Aklım hafsalam almıyor gönül. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bir dönüyorum Reyyan'a düşmansın, bir daha dönüyorum neredeyse bağrına basacaksın. Ne yapıyorsun sen?
Oyun oynuyorum anne.
Ne oyunu?
Reyyan bu konağa temelli geldi. Daha doğrusu temelli geldiğini sanıyor. Ama öyle olmadığını anlayacak.
O anlayacak da ben anlamadım. Sen bana açıkça bir anlatsana.
Biraz evvel ne yapmaya başladığımı gördün. Bu zamana kadar ben seni izledim. Bundan sonra sen beni izle. Emin ol çok keyif alacaksın.
Şimşek çakınca bile duruyorsunuz ha? Mirancım gibi korkusuz musunuz? Peki şeker yağınca?
Şeker yağmaz ki.
Yağar bir kere. Ben Ramazan'da teknoloji tuttuğum zaman dedem ağlıyor, şeker yağdırıyor. Ben biraz sıkıldım. İçeride bekleyeyim. Sizinle konuşmak. Güzeldi abiler.
Senin ne işin var burada?
Şey, ben annemle gelmiştim de dışarıda kapıda bekliyordum. Canım sıkıldı, içeriye girdim. Annem nerede?
Annen ablanlarla yukarıda konuşuyor. Sen mutfağa gelip bana yardım etmek ister misin?
Olur. Bir şeyler de içer miyiz?
İçmez olur muyuz? Gel bakalım. Hadi bakalım. Hop.
Annemsin benim. Etle tırnak gibiyiz seninle. Kopamayız. Ama kalbime öyle bir yara açtın ki anne.
Hepsini düzelteceğim ben kızım. Senle Miran için, baban için yapacağım bunu. Şimdi değil ama belki bir gün affedersin beni. Arada babanı görmeye gel, olur mu? Kahrediyor kendini. Bu azapla bırakma onu.
Reyhan.
Abla!
Gül.
Sürpriz, sevindiniz mi? Çok sık görüşür olduk değil mi Mirancığım? Ne yapayım? Seni görmeden yapamıyorum.
Annemle mi geldin sen? E bir şey demedi ya. Ben yetişeyim koşup.
Dur abla. Annemle geldim ama o görmeden. Evden çıkarken peşine takıldım. Bir bakmışım ki Miran'a gelmişim.
Gül sen nasıl yaparsın böyle bir şey?
Ben kötü bir şey yapmadım ki abla. Sadece sizi görmek istedim. Anneme söylesem getirmezdi abla. Ne olur birazcık kalayım. Şu kadarcık. Sizin beni hiç göresiniz yok ama ben sizi çok özlüyorum.
Olmaz Gül.
Kalsın kalsın. Sen ara Zehra Hanım'a haber ver. Ama küçük hanım, sen de bir de anneden habersiz böyle bir şey yapmayacaksın. Tamam mı?
Ya, ya başına bir şey gelse?
Tamam Reyhan, sakin ol. Çocuk.
Söz veririm abla, bir daha yapmayacağım.
Arıyorum o zaman.
Yaşasın.
Anne. Gül burada. Yok yok panik yapma. Yok dönmene gerek yok. Tamam. Gönlü olsun madem biz getiririz onu.
Madem izin çıktı, biraz eğlenelim o zaman.
Ne yapalım o zaman?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.